İsviçre hükümeti dört yıl önce kaçırılan evanjelik hizmetkar Beatrice Stöckli'nin esir alındığı kişiler tarafından öldürüldüğünü doğruladı.
İsviçre hükümeti dört yıl önce kaçırılan evanjelik hizmetkar Beatrice Stöckli'nin kendisini esir alan kişiler tarafından öldürüldüğünü doğruladı. İsviçre Dışişleri Bakanı Ignazio Cassis, ‘‘Vatandaşımızın ölümünü büyük bir üzüntüyle öğrendim. Bu acımasız eylemi kınıyor ve yakınlarına en derin duygularımı gönderiyorum’’ açıklamasında bulundu. Beatrice Stöckli aşırılık yanlısı grup tarafından kaçırılarak işkenceye maruz kaldı ve İsa Mesih'i inkar etmemesi durumunda ölümle tehdit edildi. dokuz gün alıkonulduktan sonra Burkina Faso hükümeti tahliyesini bir arabuluculuk süreciyle gerçekleştirdi. Tehditlere rağmen Stöckli hizmetine geri döndü. Ardından Ocak iki bin on altıda silahlı adamlar tarafından evinden kaçırıldı. Stöckli'nin yanında tutulan yardım görevlisi esir arkadaşının öldürüldüğünü doğrulaması üzerine Fransız yetkililer tarafından Stöckli'nin ölümü hakkında bilgi verildi. İsviçre Federal Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, görünüşe göre yaklaşık bir ay önce radikal örgüt tarafından öldürüldü. Stöckli'nin cesedinin nerede olduğunu öğrenebilmek için her türlü çabayı gösteriyoruz ifadelerinde bulunuldu. İsviçre Özgür Kiliseler Derneği Başkanı Peter Schembarrier, Facebook üzerinden yayınladığı mesajda, Mali'de öldürülen Baselli müjdeci Beatrice Stöckli'nin yakınlarıyla aynı duyguyu paylaşıyoruz ve dua ediyoruz dedi.